Şuradan iki tane buz satan var mı bakayım.
Ya kanka çek NPC'den boş versene ya.
Kanka şimdi zarara...
Arada var. 10K fark var aralarında ya.
Yo 2350'ye satıyorlardı.
400
NPC 2500 değil mi?
2400 NPC.
O zaman çekeyim abi şuradan. Bir tane bundan çektik. Şundan çek abi.
Hadi Burak.
Burak ben seni destekliyorum koçum.
Teşekkür ederim kardeşim.
Bence
Amca burada yansın diye ne dualar ediyor.
Biliyorum ben onun farkındayım oğlum zaten.
Yok yok vallahi geçecek dedi.
biz de şey konuşuyorduk.
Herkes önce geçecek.
Bir anda 8'e mi atsa acaba?
Ben bir şey demiyorum abi. Ben yansın da demem, geçsin de demem. Ben şimdi susuyorum abi.
Burak.
Kanka geliyorum.
Kaç tane yakmalı var?
Cihan.
Kanka 4 tane yakmalığım var da.
Bu 8'e
Yani
Cihan bak.
Burak.
Burak'ın sen 8'e dene.
Burak.
evet.
Bak MD yakıyor adam. KS'ye koş, KS'ye.
Dur oğlum bak biri bir şey.
Bak adam artı 7'ye bir sürü MD yaktı.
Tamam bir dakika.
Kanka kamp 2'ye geç bak.
Bir dakika. 2'ye mi geçeyim?
Kamp 2'ye geç bak.
Bir dakika bir abi susun. 2'ye mi geçeyim?
2'ye geç bak, ben de 1'e bakayım diyeceğim. Bir dolu olur yüksek ihtimalle. Boş olması lazım Anvil'in.
Kanka 3 boş ya. 2 tane adam başında bekliyor ama hareket etmiyorlar. 2'ye mi geçtin?
Ben 2'ye geçtim şu anda. 2'de kimse yok ya kanka.
Tamam. Bak şimdi bir saniye, ben videodan bakacağım bir dakika.
Tekrar bir yakmalık. Bir tane yakmalık atıyorum. Daha sonra iki sarı. Tekrar bir yakmalık. Şimdi iki sarıda dev.
Kanka ilk kim basacak?
Ben basayım.
Tamam. Bir tane yakmalık atacaksın. Ben iki kere sarartacağım. Sen bir daha yakmalık atacaksın. Ben gene iki kere sarartacağım, basacaksın. Tamam mı?
Tamam bir yakmalık atıyorum şimdi. Senden önce atıyorum değil mi?
Evet.
Attım.
Şimdi bekliyorsun. Ben iki kere sarartıyorum. Bir daha yakmalık atıyorsun.
Attım.
Şimdi bekliyorsun. Ben iki kere sarartınca basacaksın.
Bekle.
Sen
Konifilm şey yapmayacak mıyım?
ne?
Repair yapıyor muyum?
Yok be, reperi ne yapsan ne olacak, yapmasan ne olacak? Sen şimdi trenin nabusunu ayarla.
Ayarladım.
Hazırım de. Ben iki kere sarartacağım. Kim sarartıyor lan gene?
Geçti.
Anasını.
Geçti.
Oo, ben sarartmadım.
Artı 7 arkadaşlar. Artı 7.
Hayırlı
Hayırlı olsun.
Abi hayırlı olsun.
uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Artı 7.
8'e bak 8'e.
12 oldu benim şimdi sıra bende.
<laughs> Çok iyi oldu vallahi. Tamam abi. Oldu yani bu çar.
Neyse, taktik. İşe yarar.